Merhaba, ben Büşra. Ee, K P S S sürecimle ilgili bir YouTube videosu çekmeye karar verdim. Neden? Neden yapıyorum bunu? Çünkü K P S S sürecim bayağı sancılı geçti. Bu süreçte de hep şey aradım. Acaba benim gibi mi herkes? Hani bu süreci yalnızca biz mi böyle geçiriyoruz? Hani diğer bizden öncekiler neler yaptı? Ya da doğru olan neydi? Nasıl çalışmam gerekiyor? Bunların üzerine ben hep videolar aradım. Ee, bir rehber istedim kendime. Açıkçası çok bulamadım. Var birkaç video. Hani Allah var, güzeldi. Ancak bence yeterli değildi. Dolayısıyla ben de hem kendi videomu çekeyim, bana bir hatıra, yaşadıklarıma bir hatıra olarak kalsın istedim. Hem de e, belki birilerine ilham veririz diye düşündüm yani. Şimdi ben kimim? Ben Hacettepe Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği mezunuyum. iki bin yirmi iki mezunuyum. E, iki bin yirmi üç atamalarında kırk beş bin atama oldu. O atamada e, atandım. E, sıralamam nasıldı peki? Benim sıralamam e, Türkiye yüz elli üçüncüsü oldum ben. Benim dönemimde yanlış hatırlamıyorsam on iki bin kişi falan girdi. P yüz yirmi birde sıralamam, e, yüz elli üçtü bu arada. E, puanım da seksen beş civarıydı. Zaten bu ekrana koyarım. İncelersiniz netlerim, puanım, diğer K P S S puanlarım nasıl. Bu arada mülakattan sonra sıralamam da yüz elli bire çekildi. İki kişi yani çekildi aslında. Nasıl çalıştığımla başlayabiliriz bence. Benim üniversitemin tam ortasına pandemi geldi. İkinci sınıfın ikinci dönemine itibaren dördüncü sınıfa kadar pandemi vardı. İşte tekrar üniversiteye gittiğimizde dördüncü sınıf olarak gittik yani. Dördüncü sınıfta artık K P S S süreci başladı. Yaptığım ilk iş neydi? Kitap araştırmak oldu. Yapacağım, nasıl diyeyim? O geleceği planlamak oldu aslında. Nasıl çalışacağım? Mesela dershaneye mi gideceğim? Dershaneye gideceksem online mi olacak, yüz yüze mi olacak? Ya da YouTube videolarını halledebilecek miyim? Bu tarz sorular sordum kendime. Hani bu açıdan baktığında herkesin bireysel olduğunu düşünüyorum. Dershaneye giden arkadaşlarım da oldu, gayet başarılı oldular. Ben ama şöyle yaptım. K P S S, eğitim bilimleri ve Ö A B T sınavlarımız var biliyorsunuz. Sadece Ö A B T'den e, ders aldım. Online bir dershaneye yazıldım. Çok da memnundum açıkçası. Hani Ankara'da okuduğum için hani şey oldu. Ankara gibi büyük şehirlerde yol bir kayıp biliyorsunuz. O süreçte nasıl diyeyim, e, uzak yani, mesela Kızılay'da oluyor genelde dershaneler. Gidip gelmek zaman kaybı geliyor açıkçası. Neyse, e, Zaman kaybı olmasa da yapar mıydım? Yapardım çünkü mesela canım gece on ikide mi ders çalışmak istiyor? Açıyorum, gece on ikide ders çalışıyorum yani. Canım canlı yüz yüze bir ders mi istiyor? Atıyorum canlı yayınlara katılıyorum. O gün havamda değilim, hiç uğraşmak istemiyorum canlı yayınla. Çarpı ikide izlemek istiyorum videoları. Açıyorum çarpı ikide istediğim saatte videoları izliyordum. Bu anlamda ben çok faydalı buldum. Biraz ama motivasyon isteyen bir durum. Çünkü başınızda hadi çalış çalış diyen biri yok online eğitimde. Sen kendi motivenle gidip çalışman gerekecek. Bu anlamda baktığında e, ya eğer istersen yapabileceğin ve çok da başarılı olacağın bir e, sistem diyebilirim. Bazı arkadaşlarım, ben de aynı şekilde e, K P S S ile eğitim bilimlerinde video izledim. Birkaç arkadaşım e, YouTube'daki videoları izlediler. YouTube'daki bu hmm, benim hocamın videoları var. Onlardan izlediler. Çok da başarılı oldular. Çok iyi yerlerdeler şu an. Gayet iyi dereceler aldılar. Ben ne yaptım? Ben e, Pegem yayınlarının setlerini aldım. Hem eğitim hem K P S S setini aldım. Onun yanında zaten e, videolu konu anlatım hediyesi vardı. Konu anlatımı kitabı aldığım için konu anlatım hediyesi vardı. E, dolayısıyla oradan takip ettim. Ara ara canım istedi, başka bir hocadan dinlemek istedim yani. Özellikle sonlara doğru böyle bir özet, bir kamp niteliğinde YouTube videoları var. O zaman YouTube videolarına da başvurdum. Hani şey değilim, bir şeye başladım ondan devam etmek zorundayım gibi düşünmeyin. Kendi sisteminizi oluşturun. Ee, başlangıçta yapmanız bunu çok kıymetli. Çünkü aksi takdirde kayboluyorsunuz yani. Peki ben neden sadece Ö A B T'de kurs aldım, diğerlerini de almadım? Şu sebepten dolayı diğer derslerin K P S S ve eğitim bilimlerinin YouTube videosu izleyerek, işte oturup e, konu anlatımında biraz çalışarak, birkaç test çözerek hallolabileceğini düşündüm. Kendi adıma tekrar söylüyorum. Bu tamamen bireysel bir şey. Siz gerekiyorsa alın yani, asla almayın demem. İlla ki yararları vardır. Ancak ben videolarla, işte dediğim gibi o setin yanındaki konu anlatımı e, videolarıyla halledebildim. Ve hani halledebileceğimi tahmin ettim az çok. Şöyle bir iki video izledim. Tamam dedim, oluyor, hani anlaşılıyor. Gayet de açık oluyor. Kursa ihtiyacım kalmadı. Neden sadece Ö A B T'den aldım peki? Ee, Ö A B T'den videolardan da çalışanlar vardı. Sıkıntı değil, olabilir tabii ki. Ancak şöyle bir şey var. Matematikte çözemediğin sorular oluyor. Hani nasıl diyeyim, bir Türkçe sorusunda öyle olmuyor. Çözemediysem biraz çözümü okuduğunda anlayabiliyorsun. Matematikte birinin sana anlatması lazım. Ya da açık açık çözümlerinin yapılması lazım. Ya açıkçası ben öyleydim. Onu görmem lazım çözümünü anlayabilmek için. Dolayısıyla bunu sağlayacağını gördüğüm için E, o dershaneye yazılmıştım. WhatsApp gruplarımız vardı. WhatsApp gruplarında yapamadığım soruları atıyorduk. Çözüp yolluyorlardı ve çok hızlıydı. Yani, e, öyle günlerce beklemiyordun. En fazla bir gün içinde, çok yoğun olmadığı sürece tabii. Çünkü zaten yoğunluk olmadığında birkaç dakika içinde hemen dönüyorlardı. İyi oluyor. Hemen geri dönüt aldığın için yapamadığın soruyu anlayıp devam ediyorsun. Bu verimli oluyordu. Onun dışında e, o dershanede, ismini de vereyim hatta, M R C Akademi diye bir yere yazılmıştım. Çok da memnundum, tekrar söylüyorum. E, bu bir reklam da değildir bu arada. Sakın yanlış anlamayın. Memnun olduğum için söylüyorum. E, üç tane hocası vardı. Üçü de gayet iyiydi. E, sistemleri güzeldi. Kendilerinden emindiler, güven verdiler bana. Biraz da o yüzdendi. Zaten sana kitaplar da yolluyordu. O kitaplar üzerinde derslerini anlatıyorlardı. Güzeldi sistemleri. Özetle bunu söyleyebilirim. O şekilde matematiği de hallettik. Alan, matematik alanımı yani hallettim. Çalışırken peki neler yaptım? Çalışırken ilk başlarken hatırlıyorum, hatta kalpli bir post-it vardı. O post-it'e yazmıştım. Ee, genel kültürden, genel yetenekten, eğitimden, Ö A B T'den kendime netler belirledim. İşte şu netin üstüne çıkacaksın. Hep böyleydim. Ancak bu netleri kafama göre belirlemedim tabii. Kafama göre işte elli net olsun, şundan da yirmi net olsun falan filan değil. Asla değil. E, netleri belirlerken geçmiş yıllarda işte kaçıncı olmuş, ilk beş yüze girenler atıyorum G Y G K'da neler yapmış? Kaç netin üzerine çıkmış? Mesela ortalama bir istatistik çıkıyor zaten gençler. Hani şey değil. Çok zor bir şey değil bu hani. Ee, zaten e, dershane hocalarıma da, o Ö A B T için yazıldığım dershanenin hocalarına da sorduğumda onlar da bana aynı şeyi söylediler. Netlerimi belirledikten sonra onların üzerine çıkmaya çalıştım. Ve gerçekçi oldum açıkçası. Hani ilk beş yüze girecek gibi ayarladım kendimi. İşte onların üzerine çıkmaya çalıştım. Tabii ki netler yıldan yıla değişiyor ama ortalama bir e, skala oluyor sonuçta. Bir de dediğim gibi o post-it'e yazdım ve e, çalışma masamın karşısına astım açıkçası. Her masaya oturduğumda o netle karşı karşıya geliyordum yani. Çok altyapısı olan, çok göndermeli bir e, post-it oldu benim için. Çünkü diyor ki hani bunu geçemezsen o masada kalmaya devam edeceksin yani. Peki çalışma ortamımı seçerken ne yaptım? Ondan da bahsedeyim. Çalışma ortamımda e, ben eve çıkmıştım son yıl. Çok zor bir süreçti. Ondan da bahsederim eğer zamanımız olursa, video çok uzun olmazsa. Gerçekten çok zor bir ev süreciydi. İlk defa eve çıkmıştım. Tek başıma çıktım bir de. Evin sıkıntıları ayrı dert. Özel dersler almıştım kendime. Çünkü eve çıktım. Ekonomik getiri olsun vesaire. Staj vardı. K P S S'ye çalışıyordum. Gerçekten çok sıkıntılı bir süreçti.
Neyse bir şekilde atlattık. Dediğim gibi tek başıma evde yaşadığım için sessizlik vardı açıkçası. Öyle çok gürültülü falan değildi. Ama bir insan bir yerde uzun süre kalamıyor tabii ki. Yani bir tek olunca insan sıkılıyor açıkçası. Yani biz sosyal varlıklarız yani. Dolayısıyla biraz çalışıyordum, çalışıyordum, çalışıyordum. Atıyorum bir hafta aynı masada çalışıyorsun yani. Aynı evde, aynı masada çalışmaya devam ettim ve hani arada sıkıldım. Yani sıkıldım, çalışmak istemedim, o, o da boğucu geldi vesaire. Ve asla yapmayın dedikleri bir şekildeydi. Yatağımın hemen yanındaydı çalışma masası. Hiç doğru bir şey değil. Kesinlikle tavsiye etmiyorum ama ev küçük olduğu için mecburdum ben. Yani o sırada sıkıldıysam biraz daha kendimi motive etmeye çalıştım. Çalışmaya devam etmeye çalıştım. Ee, baktım olmuyor, yürümüyor. Kalktım gittim. Okulun kütüphanesine gittim mesela. Örnek veriyorum. Orada çalışmaya devam ettim. Biraz oradan sıkıldıktan sonra işte birkaç gün oraya gittim geldim mesela. Daha sonra evime tekrar döndüm. Hani tabii bu şımarıklığa da girmesin açıkçası. Ay oradan sıkıldım da oraya gittim, oradan sıkıldım da buraya geldim olmasın. Yoksa sıkıntı yani, insan oturamaz bir yerde. Türkçe adına mesela paragraf kitapları çok çözdüm. İki tane falan bitirmişimdir. Belki üç tane bitirmişimdir. Hatırlamıyorum. Çok fazla paragraf çözdüm. Bir sayısalcının çözmeyeceği kadar belki ama gerekiyor gençler. Çünkü ben bir tık yavaş çözüyorum Ee, soruları. Hızlanmam gerekiyordu. Tek çözüm paragraf kitabı çözmekti. Zaten paragrafı hallettikten sonra büyük bir kısmı hallettim. İşte diğer e, son zamanlar biraz böyle ses bilgisine falan bakmıştım. Diğer kısımlarına, Türkçenin ses bilgisi vesaire kısımlarına bakmıştım. Onun dışında e, K P S S'nin matematiğine neredeyse hiç çalışmadım. Sadece çıkmış soruları çözdüm, geçtim. Çünkü dediğim gibi matematik öğretmeniyiz zaten. Ö A B T'de daha ağırlarıyla uğraştığımız için ona ayrıca çalışma gereği duymadım açıkçası. Zaten e, temelde bir eksikliğim varsa, atıyorum EBOB EKOK hakkında ufak sıkıntılarım var. Bunu zaten Ö A B T'ye başlarken hissediyorsun. Yani e, analiz gibi derslerle uğraşırken hissediyorsun. Dolayısıyla önce onları halledip devam ettiğim için e, aslında alttan o matematiği de halletmiş oldum. K P S S'nin matematiğini de halletmiş oldum. Sadece çıkmış soruları çözdüm, geçtim. Coğrafya ve tarihe çok çalıştım. Yani en çok pay ayırdığım derslerden ikisiydi. İkisini de çok severim ancak çok başarılı olduğum söylenemez. E, netlerimde de görmüşsünüzdür. Yani tabii ki hani şey değil. Bizim matematik öğretmenleri olarak çok yapmamıza gerek yok zaten coğrafyayla tarihi. Çünkü e, Bizim alanımızda birçok kişi yapamıyor zaten. Birazcık yapsan işte öne geçiyorsun. Ekstra puan oluyor. Çok kafaya takmayın. Ama ben işte iyi yapmaya çalıştım. Çünkü biraz bayağı düşüktü. Hani çok iyi durumda değildi coğrafya ile tarihim. Ee, onları biraz yükseltmeye çalıştım. İkisinde çalışırken ne yaptım? Konu anlatımı kitabımı önüme aldım. Videoyu açtım. Ee, bir yandan konu anlatımı takip ediyorum. Hocayı takip ediyorum. Konu anlatımda olmayan hocanın söylediği bir şey varsa önemli falan diyorsa onları not aldım. Bu şekilde ilerledim. Ee, onun dışında vatandaşlığı son zamana bıraktım. Çok bir bilgim yoktu yine vatandaşlık hakkında da. Ama e, aslında çalışılması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü öğretmen olduğunda da o mevzuata falan biraz hakim olman lazım. Çalışırken biraz hukuk mu çalışıyorum diye kendini sorguluyorsun ancak e, yani gerekiyor gençler. Gerçekten bir memurun bilmesi gerektiğini düşünüyorum ben vatandaşlık dersinin içeriğini. İnsana yardımcı oluyor. Eğitime nasıl çalıştım? Eğitime de aynı tarih coğrafyayı çalışır gibi yine konu anlatım videoları dinledim. Önümde konu anlatım kitabım vardı. Pegem'in konu anlatımı kitaplarının birçoğunda şey var. Bölüm sonu özetleri var. O özeti okuyordum. Ardından videoya başlıyordum aslında. Böylelikle ön bir bilgi edinip öyle videoya başlıyordum. Dolayısıyla konu anlatımı sürecini takip etmek de kolay oluyordu. Ve o özet kısımları çok işime yaradı. Ayrı not çıkarmak zorunda kalmadım. Ayrı not çıkarmaktan nefret eden bir insanım yani. Not çıkarmak zorunda kalmadım. Senin için notları çıkarmış. Onları okuyup geçtim. Peki Ö A B T'ye geldik galiba. Ö A B T'de de dediğim gibi tamamen kendimi online dershanenin eline bıraktım. Kendimi onlara saldım. Onlar güzel program plan verdi zaten. Hani hangi ayda, hangi haftada hangi konuyu çalışırsan yıl sonuna kadar yetişir. Bu benim için önemliydi. Ben biraz plan program insanıyımdır. Böyle önümü görememek beni şey yapar, stres sokardı. O yüzden onu görmek rahatlattı. Gerçekten de onları takip edersen, örnek veriyorum beş Temmuz'da tamamen salladım yani. Bütün konuların bitmiş oluyordu. Dolayısıyla geride kaldıysan zaman gerekiyorsa onu görebiliyorsun. Fazla ilerideysen bir küçük tatil yapma hakkın doğuyor. Dolayısıyla önünü görmek her zaman iyidir. Planlı programlı olmak her zaman iyidir. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok, onun dışında çok fazla deneme çözdüm. Denemeyi çözerken tavsiyem, mümkünse bir dershane varsa çevrenizde o dershaneye gidip deneme sınavlarına üye olun derim. Zaten deneme sınavı parasını alıyorlar sadece. Gidip dershanede denemene girip geliyorsun. Hani başka tanımadığın insanlarla bambaşka bir ortamda denemeye girip geliyorsun. Evdeki o rahat ortamında hani ayağını böyle yukarı çekerek işte böyle uyuyarak vesaire bir deneme çözmüyorsun. Başına bir gözetmen bekliyor. İşte sonuçların açıklanıyor. En azından o çevrede kaçıncı sırada olduğunu görüyorsun vesaire. Çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Eğer bir dershaneye yazılmıyorsanız da mutlaka denemesine yazılın derim.
İşe yarıyor. Şunu da söyleyeyim, denemenizi yaparken mutlaka süre tutun. Ee, ve e, deneme sayınızı da arttırın. Sadece dershaneye yazıldığınız denemeyle kalmayın derim. Evde de yine branş denemeleri olsun, toplu denemeler olsun çözün. Hatta son zamanlar tavsiyem gerçekten sınavdaymış gibi hafta sonu gerçekten o saatte kalkın. O saatte işte denemenize başlayın. Tam o saatte çıkın. K P S S ile eğitim aynı gün oluyor, öğleden sonra oluyor. Mesela o arada yemek yemeye çalışın. Ee, o süreç bakın nasıl gidiyor yani. Hani mesela ben kendi K P S S, ilk K P S S'm tabii biliyorsunuz daha önce söylemedim ama bizim girdiğimiz iki bin yirmi iki K P S S'si iptal olan K P S S. Dolayısıyla iki sefer girdim aslında. İlk girdiğim K P S S'de öğle yemeği neredeyse yetişmiyor. Sipariş vermiştik. Ee, okulun etrafından ayrılmayalım diye. Okulun etrafında da çok fazla yiyecek yer yoktu. Bir yer vardı açık. O da tıklım tıklım doluydu. Hiç oturacak yer yoktu zaten. Ee, bu Getir'le falan sipariş vermiştik. Sınava çok az, yarım saat falan kalmıştı son girişe. O zaman yemeğim gelmişti. Biraz gerilmiştim. Hani o süreci bir alıştırın dolayısıyla. Bakın süreç nasıl ilerliyor, ne kadar dakikada yemek yiyebiliyorsunuz, nasıl yemek yemeyi düşünüyorsunuz. Her şeyinizi planlayın. Sürekli deneme yapın dememin sebeplerinden biri de aslında öabt sınavında yaşadığım şoktu. Çünkü <laughs> hala aklıma geldikçe böyle üzülüyorum. Ben şu ana kadar denemelerimin hiçbirinde e, zaman sıkıntısı yaşamamıştım. öabt açısından söylüyorum. Çünkü üç saatim var. Sorular zor zaten. Yapabiliyorsan yapıyorsun, yapamıyorsan geçiyorsun. Hani sıkıntı yok. Hiçbir şekilde zaman sıkıntısı yaşamadım. Hep erken bitirdim. Tekrarlarımı yaptıktan sonra dahi zamanım kalıyordu. Ancak o sınavda, geçerli olan sınavda zamanım yetmedi. Ee, şok oldum. Kendime de şok oldum. Çünkü hiç denemediğim bir şeydi ama ÖABT'de açıkçası çok fazla deneme çözmemiştim. Genelde e, K P S S ve eğitimden daha çok deneme çözdüm. ÖABT'de toplasan beş altı deneme anca çözmüşümdür. Ee, ÖABT sınavı olarak, denemesi olarak. Dolayısıyla şunu anladım ki demek ki daha çok e, denemem gerekiyormuş kendime. Çünkü dalmışım gitmişim artık o süreçte ne yaptım bilmiyorum. İnanın üç saatin üçü de hıp hızlı geçti yani. Ben belki de geriye dönebilsem atladığım sorular vardı. Mesela özellikle o istatistikte birkaç soru vardı. Biraz uğraşsan yapabileceğin sorular olur ya, onlardan vardı. O olasılıkla ilgili falan. Ee, onlara geri dönemedim. Atladım geçtim. Belki yapsam daha yüksek bir puan alabilirdim dedim kendime. Tabii hani şey yapmıyorum, puanımdan memnunum. Ancak çalışmışken çalıştığımı kullanamamak beni üzdü tabii ki. Ee, biraz sınav iptalinden de konuşayım bu arada. Çok şükür onu da yaşadık. Yani en son kaç yıl önce sınav iptali olmuş. Sorular çalınmış. Ee, dolayısıyla sınav iptal oldu. Ve o sırada dediğim gibi eve çıkmıştım ben. Ve dedim ki K P S S'den sonra gideyim. Düzenim değişmesin. Memlekete o zaman gideyim.
Ee, bayağı bir masraf yaparak, ekstra masraflar yaparak o evde kalmaya devam ettim. Ee, ve o sınavım iptal oldu. Zaten psikolojikmen çökük durumdasın. Hayatını belirleyecek bir sınavın var. İlk yılında halledip gitmek istiyorsun. Üzerinde bir baskı var. Bir de o sınav iptali süreci o kadar kötüydü ki. Çünkü şey bekliyorsun. O yaz tatilinde işte biraz kafa dağıtayım. Her şeyi atayım kenara. Biraz da son tatilimi yapayım. Zaten öğretmen olacağız falan gibi düşünüyorsun. Ee, çünkü az çok kazanabileceğimi biliyordum. Hani en kötü çok istediğim yer olmaz, kötü yerler olur ama bir şekilde olur diye düşünüyordum. Kendime güveniyordum bir tık açıkçası. Sadece iyi yerlere gelmek için çalışıyordum. Ee, dolayısıyla biraz böyle kafa dağıtmak istiyorsun o süreçte. O yaz böyle biraz tatil yapmak istiyorsun. Ee, ancak şok olduk tabii. Hepimiz şok buraya. Tıpış tıpış evime geri döndüm. Annemlerin yanına geri döndüm. Orada kalmamın da boş yere masraflarımın da hiçbir anlamı olmadı. Ee, ve bitti o süre, K P S S süreci bitti benim için. Ben böyle bir ay falan hiç kitap kapağı açmadım. Sonra ne oldu? Ee, sınavın yeni tarihi belirlendi. O sınavdan birkaç hafta önce, bir iki hafta önce vesaire tekrar açtım. Kontrollerimi yaptım. Ee, bir iki deneme daha çözdüm sanki. İşte tekrarlarımı yaptım vesaire. O şekilde bilgilerimi geri getirip sınava girdim. Çünkü pes etmiştim artık. Çok sinir bozucu bir durumdu. Aklımdaki birçok şeyden bahsettim aslında. Ee, sizin de sormak istediğiniz bir şey olursa yorum olarak sorabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz her zaman. Ee, yardımcı olmak çok isterim. Son olarak şunu söyleyeceğim. Kendinize güvenmekten sakın vazgeçmeyin. Ee, kimse anasının karnında öğrenmedi hiçbir şeyi. Ben mesela çok üstün zekalı olduğumu falan düşünmüyorum. Oturdum açıkçası köpek gibi çalıştım. O şekilde yani Türkiye yüz ellincisi oldum yani kolay değil. Kolay değil kesinlikle ama karşılığını aldım mı çok güzel aldım. Çankırı'ya atandım. Çankırı il merkezi atandım. Ee, il merkeze zorunlu hizmetimi yapacağım bir yere atandım. Güzel puan da biriktireceğim. Hem rahat edeceğim. Ankara'ya yakın. Ee, yüksek lisansa da başlayacağım. Eğer e, kabul olursa onun da başvurularını yaptım. Onunla ilgili de ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Ee, güzeldi yani, hani hiçbir şeyden pişman değilim. İyi ki çalışmışım diyorum. İyi ki bu kadar zorlanmışım diyorum. Çünkü sadece bir yıl zorlandım. Dördüncü sınıfta mezuna bile kalmadan, biz öyle derdik, mezuna kalma derdik. Tabii doğrusu değil, lisede derdik bunu daha çok. Ee, bir yıl daha tekrar etmeden atanıp gittim yani, kafam rahat. Huzur içerisindeyim. yirmi üç yaşındayım. yirmi üç yaşında öğretmen oldum yani. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendime bir hatıra bırakmak istedim. Bu hatıraya ortak oldunuz. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah iyi yerlerde, iyi şekilde karşılaşmak üzere. Hoşça kalın.